Trabzonspor'un olmazsa olmazı taraftar grubudur. Deplasmanda dahi her zaman arkasında olan taraftar gruplarına bir yenisi daha eklendi. Muhabirimiz Özgür Maşaroğlu'nun adını her güzel organizasyonda duyuran taraftar gruplarının en yenisi olan Vira grubuyla özel röportajını getiriyoruz ekranlarınıza.
Sonsuz güveniyoruz maviyle bordoya, kanlarımızı akıtıyoruz yollarına. Canlar feda ederiz bu renklerin uğruna. Şimdi hep bir ağızdan diyoruz vira vira. La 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 la. Vira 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 vira. Vira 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 vira.
Yeni bir grup olan Vira grubu ile birlikteyiz şu anda. Ee, sabah kahvaltısıyla bir araya geldik ve şu anda e, onlarla bir e, röportaj yapacağız ve yanımızda Savaş var. Evet Savaş. E, çeşitli organizasyonlarda sizin isminizi duyuyoruz. Farklı farklı organizasyonlarda. E, Ramazanlar olsun, e, geçtiğimiz e, iki gün üç gün önce de e, Kazım Koyuncu'ya e, mezarını almaya gittiniz onları. E, şimdi de bugün kahvaltı. Siz e, bu tür organizasyonları yapıyorsunuz. Biraz öncesi ve sonrasında neler e, düşünüyorsunuz? Onlardan biraz bahseder misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz diyoruz. <clears throat> Şimdi arkadaşlarla bugün e, sık sık sezon öncesi buluşuyoruz. Kaynaşıyoruz hepsiyle tek tek. E, bugün de bir yenisini ekledik. Değerli Yaşar abimizin mekanına geldik. Her zaman bizi ağırlıyor burada. Daha önce de iftar organizasyonu yapmıştık burada kalabalık bir şekilde. E, yeni sezonun yaklaştıkça daha çok bir arada olmak istiyoruz. E, tartışıyoruz, konuşuyoruz arkadaşlarla.
Toplantıda sadece kahvaltı ve bir araya gelmek mi yoksa böyle çeşitli projelerde düşünülüyor mu?
Hepsi heyecanlı çocuklar. Hepsinin beklentileri var iyi şekilde. Bakalım güzel şeyleri planlıyoruz. Ee, tabiri caizse klasik taraftar görüntüsü vardır insanların beyninde. Taraftar grubu deyince serseri, işte başıboş gezen kitle gelir adamlar. Ama böyle değil. Bizimkiler gayet bilgili çocuklar. Temiz çocuklar hepsi. Heyecanlı çocuklar. E, her şeyin iyisini yapmaya çalışan arkadaşlarımız. E, öncelikle ilk senemiz bu sene tribünde. İlk senemiz olmasına rağmen yani biraz risk alarak maraton tribünde çıkmayı düşünüyoruz.
Yani yüz iki yüz kişi artık neyse. Kalabalık bir talep var bize. İşte yönetimin de bize bu konuda biraz yardımcı olması gerekiyor. Çünkü bu işleri bilen insanlarız biz. Sonra yeni formalarımız çıktı dün. Ee, bu gri formayı pek beğenmedik. Arkadaşlar da öyle söylediler. Çubuklu formamız güzel, gayet güzel. Ama genel olarak bakarsak Trabzonspor'un daha iyi formalar yapacağına inanıyoruz.
Grubun en genç üyelerinden olan Rana Baki, Trabzon'da yaşayan ve farklı takım tutanlara sitem etti.
Şimdi Trabzon'da yaşayıp da farklı takım tutanlar var. Sen Trabzonspor'u tutarak böyle kendini farklı hissediyor musun? Neler düşünüyorsun bu konuda?
E, Trabzon'da yaşayıp farklı takımları tutanlar çok saçma oluyor yani. Ben de öyle düşünüyorum. Yani bu mesela başka yerde e, o ilin takımı tutanlar yani böyle daha şey oluyor. Daha önemli oluyor. Burada mesela Fener tutanlar var. Onları sevmiyoruz. Mesela başka bir burada yani çoğunlukla Trabzonsporlular var. O yüzden onları yazıp geçiyor Trabzonlular.
Çoğu organizasyonda ev sahipliğini üstlenen Sofya Park sahibi Yaşar Usta, etrafta oluşan kötü taraftar imajının Vira grubuyla silindiğinin altını çizdi.
Yalnız şu tavsiyem güzel. Bunu oğlumda da gördüm ve arkadaşlarını görünce çok daha içinde bir ürperti vardı. Acaba bir şey mi olur falan filan gibi ama değilmiş. Çünkü en azından yaşlar haftasında yaşları ziyaret etmeleri, e, Kazım Koyuncu biliyorsun hasta Trabzonsporlu, onu gidip mezarını her sene anmaları, birbirlerine karşı örnek davranışlar göstermeleri çok güzel bir şey. Yalnız bu Vira grubunun bir özelliği de şu oldu, oluyor. Ben bunu hissettim ve çok sevinçliyim bu konuda. Tribünlerde örnek davranışlar gösterecekler. En azından küfür olmayacak. Ya bir bayanla beraber küçük kız kardeşimiz oraya gittiği zaman böyle şeyler, güzel şeyler, şarkılar öğrenecek, güzel şeyler duyacak, güzel mesajlar verecekler. Bu konuları bunlardan bekliyorum ve yapacaklarına inanıyorum.
Yeni bestelerle Trabzonspor taraftarlarının da adının duyurulacağını dile getiren Sercan Usta, tüm taraftar grubunu w w w nokta hayde vira nokta net adresine davet etti.
Evet, bu tür bir sorun yıllardan beri Trabzonspor tribünlerinde bulunmakta. Yalnız Trabzonspor taraftarların gerçekten internet ortamında gerçekten çok güzel besleri var. Yani taraftarlarımız biraz daha bu tür şeyleri internet ortamında öğrenebilirler. Örneğin mesela bizim sitemiz olan hayde vira nokta net'te oraya girdiğin zaman ana sayfada sağ bölümde tezahüratlar bölümümüz var. Oraya girdikleri zaman gerçekten dünya tribünlerinde, Türkiye tribünlerinde de televizyonlardan duyduğu beslerinde, televizyonlardan duyulan güzel beslerinde Trabzon'un da böyle güzel beslere sahip olduğunu görebilirler. Ayrıca Facebook oluşumunda, beş yüz milyonluk Facebook oluşumunda da Vira, Vira grubun sayfası var. Oraya gidip de bakabilirler. Gerçekten orada güzel beste olabilirler. Ve onları da onlar bakıp ezberledikten sonra gelip Trabzonspor tribünlerinde bağırdıktan sonra gerçekten bu işi Trabzonspor tribünlerinde yapabileceğini gerçekten görebilirler.
Bir organizasyonda, kahvaltı organizasyonunda Vira grubu ile beraber olduk. Mikrofonlarımızı onlara uzattık. Çeşitli projelerinden, duygu ve düşüncelerinden bahsettik. Güzel mesajlar da verildi. Ve bakalım bundan sonraki e, buluşmalarında nerede oluruz kim bilir ama e, Vira grubu yolunu almaya ve güzel işler başarmaya devam ediyor.
Tufan Pastanesi spor haberlerini sundu.
Zigana Televizyonu Spor Servisi'nin hazırladığı spor bültenini izlediniz. Yarın akşam saatler yine on dokuzu gösterdiğinde tekrar buluşmak dileğiyle. Mutlu akşamlar.